Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün ses dalgalarını yapacağız. Ee, artı bir de sonradan deprem dalgalarını da eklemeyi düşünüyorum. Ee, şimdi ses dalgaları bizim kalan konularımızdan biriydi. Dalgalarla ilgili en son kalan konumuzdu hatta. Ee, kolay bir konu ama her sene mutlaka soru sordukları bir konu. O yüzden e, dikkatli etmemiz gereken bir konu. Kolay deyip sallamayacağız. E, şimdi ses dalgaları bizim bir kere mekanik dalgalar olarak adlandırdığımız ortam gerektiren dalgalarımız vardı. Onlardan biriydi ses dalgaları. Yani yayılması için mutlaka maddesel bir ortam şart. Çünkü titreşimdir ses. E, titreşim olduğu için taneciklere e, kinetik enerji aktardığımda titreye titreye diğer taneciklere ulaştırır. Bu da dalga şeklinde yayılmasına sebep olur. Tanecikler birbirine ne kadar yakınsa titreşimi o kadar kolay iletebilirsin. Dolayısıyla taneciklerin zaten yakın olduğu maddenin hali katı haldir. O zaman katı haldeki bir e, maddede moleküller birbirine daha yakın olduğu için ben daha hızlı diyebilirim. Mesela sıvıda biraz daha boşluklar vardır arada. Gaz artık zaten özgür olduğum taneciklerdir. Yani bu titreşecek de diğerini titreştirecek de ondan oraya uzaklaştıracak da falan dersen e, benim sesim katılarda daha hızlı, sonra sıvılarda, en yavaş da gazlarda da. Tabii şöyle bir durum var. Hani bu böyle çok yavaş bir hız değil. E, sesin hızı zaten e, saniyede üç yüz kırk metre gibi bir şey. E, düşünün katılarda daha hızlı. Bunu nerede görüyorum? Bunu şurada görebiliyorum. Trenler gelirken e, raylarda titreşimi daha çabuk hissedersiniz. Sonra trenin sesi gelir. Bu bana katıda yani raylarda daha hızlı bize ulaştığını, sonra da gazlarla ulaşmasını sürdürdüğünü, yani daha yavaş olduğunu söyler. Su dalgalarına benziyor ses dalgalarımda ama su dalgaları iki boyutlu ilerlerken ses dalgaları her yöne ilerliyor. Üç boyutlu gidiyor. Bu bir detay sadece. Ee, hava molekülleri sonuçta titreşiyor değil mi? Bu titreşimle biz ses dalgasını oluşturuyoruz. Ee, titreşimin sıkıştığı yere, yani sıklaştığı yer benim tepelerim, seyrek olduğu yerlerimde çukurlarım olarak adlandırabilirim. Oraları temsil eder. Ee, sıcaklık arttıkça yayılma hızı artar. Neden? Çünkü sıcakken tanecikler daha e, fazla kinetik enerjiye sahiptir. Daha hızlı olabilir. O yüzden mesela bana şöyle bir şey sorabilirler. İşte otuz santigrat derece demir, İşte elli santigrat derece demir. İşte elli santigrat derece ee, ne desin mesela, başka bir madde verirse bunun yoğunluğunu söyleyebilir. elli derecede hava desin. Bu hava için başka bir gaz adı da verebilir. Bir kere şunu gördüğüm an diyeceğim ki sıcaklığına bakmadan en yavaş zaten buradasındır. bir, iki, üç diyelim buna. V üç en küçük. Sonra buraya baktığım zaman hem sıcak hem demirsin. O yüzden en hızlı buradasındır. V bir, V ikinin en büyük yere yerleşmesi gerekiyor. Yani bir şey katı, sıvı, gaz. İlk önce buna bakacağız. Sonra da sıcaklığına bakacağız. Ee, gazı gördüğüm an hemen en küçüğe yerleştireceğim. Orayı unutmayın. Şimdi sesin üç tane özelliği var. Şimdi bu sesin üç özelliğinden ee, şu ikinciyi biraz karıştırabiliyorsunuz. O yüzden orada biraz fazla vakit geçireceğim. Ses şiddeti gürlük. Şimdi gürlük dediğim şey uzaktan da duyulabilmesidir. Yani ee, nasıl diyeyim, sizin o sese verdiğiniz enerji miktarı diye de adlandırabilirsiniz. Sesin şiddeti gürlüktür. Yani biz bunu şununla anlarız. Buraya genlik diyorduk değil mi biz? Şu ulaşabileceği en yüksek mesafe. Burası genlikti. İşte benim bu genlik değerim benim e, sesimin şiddetini belirler. Yani bir tane böyle bir dalga versin bana. Bir tane de böyle bir dalga versin. Ben derim ki birinci dalgam daha şiddetlidir. Daha uzaktan duyulabilir. Tamamen sizin verdiğiniz enerji ile doğru orantılı diyebilirim. Ee, işte bir müzik e, çaların sesini yükseltmek, işte bir hoparlörün sesini açmak. Bu sadece sesinizin şiddetini değiştirir. Aman diyeyim ikincisiyle karışmasın. Ee, birimi desibel. Yani bunu böyle şöyle kısaltılmış halde görebilirsiniz desibeli. Ee, desibel metre ile ölçüyoruz. İşte gürültü ölçüm cihazları falan da sanıyorum desibel metre ile e, özdeşmiş çalışıyorlardır. E, ölçülür dedim. Burada desibelin B'si büyük. E, burada bir gönderme var. Telefonu bulan ya da bulduğunu düşündüğümüz orada bir kuşku var. E, Graham Bell var. O Graham Bell'in beline bir gönderme olarak B'yi büyük yazmışlar. Böyle bir dipnot söyleyeyim size.
Ee, tamamen uzaktan duyulması ya da duyulmamasıyla alakalı bir şeydir. Şimdi geldim ikinciye. Ben buraya sesin frekansı dedim ama e, iyilik yaptım. Sesin frekansı demezler. Sesin yüksekliği derler. Sanki başka bir kelime yokmuş gibi yüksekliğiyle açıklıyorlar. Yani bu bir ile iki karışabilir yüksekliği dediği için. Aman diyeyim, sesin yüksekliği dediği zaman sizin aklınıza asla e, şey gelmesin, uzaktan duyulabilmesi gelmesin. Sesin yüksekliği dediği zaman inceliği, kalınlığı gelsin aklıma. Aman aman, bu burada tek hatanız burada oluyor bu konuyla ilgili. Ee, dikkat edeceğim. Sesin frekansları. Zaten frekans benim ince sesli ya da kalın sesli olduğumu e, ayırt etmeme yarar. E, frekans dediğim şey zaten şöyle hani insan kulağı diyeyim. Belli frekansları duyabiliyoruz. yirmi ile yirmi bin hertz arasını duyabiliyoruz. Böyle H Z Hazreti gibi kısaltırlar bunu. yirmi ile yirmi bin hertz arasını duyabiliyoruz. İşte bu köpeklerde daha farklı, Yunus'ta daha farklı. İşte bu yüzden deprem dalgalarını hissedebiliyorlar. Çünkü biz deprem dalgalarının frekansında değiliz. O yüzden hissedemiyoruz daha öncesinde. Neydi frekans? Bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. Eğer daha fazlaysa, çok dalga üretiyorsan, mesela şimdi iki tane verdim. İşte biri şöyle olsun, birisi de şöyle olsun. Şimdi bunun frekansı daha fazla çünkü sen aynı zamanda daha çok dalga üretmişsin. Buna bir, buna iki desem. O zaman derim ki ben birdeki sesim ince ses, tiz olarak da adlandırılır. ikideki sesim kalın ses, kalını da pes olarak adlandırırız. Ee, burada tabii burada şiddetlerini kıyaslayabilirim. Yani iki daha şiddetlidir, bir daha az şiddetlidir de kıyaslayabilirim. Şimdi burada size şöyle bir şey söyleyeceğim. İnce ses, frekansı yüksek ses. Kalın ses, frekansı az ses. Şimdi bunu nasıl ayırt edebilirim? Frekansı fazla olan ince ses diyeyim şöyle. Bir de frekansı az olan kalın ses diyeyim. Ee, tellerden konuşalım. Çünkü genelde sorular bana gitar telleriyle ilgili olabiliyor. Bir de burada şişe soruları var. Ortaokuldan belki hatırlıyorsunuzdur ama. Şimdi geldim buna. Bir ince ses e, özelliği veren tel kısa olmalı. Eğer uzunsa kalın ses verir. İnce olmalı.
Kalınsa kalın ses verir. Gergin olmalı. Ee, eğer gevşekse bana kalın ses verir. Ee, ben burada <laughs> sınıfta anlatırken bunu hep böyle anlatırım. Kadınlar ve erkekler gibi. Kadınlar daha kısadır erkeklere göre. Daha ince, daha narinizdir. Biraz daha gerginizdir. Erkekler <laughs> biraz daha gevşektir. Hani buradan aklınızda kalabilir belki. Ee, sınıfta olsaydık eminim karşılıklı bir beş dakika gülmüştük şu an ama ee, neyse diyelim. O günlerde gelsin. Şimdi şişe sorusunu nasıl sorarlar bana? Şöyle bir şişe verdi. Ee, bir başka şişe daha verdi. Dedi ki bu şişenin birinde bu kadar var, buranın da bu kadar sıvı var. Böyle dolu. Bu birinci şişem olsun, bu ikinci şişem. Desin ki bana ben bunlara tokmakla vuruyorum. Vurduğumda. Vurduğumda titreşen şey sıvıdır. Burada titreşen sıvı bu kadar, burada daha fazla. Kısa olandan ince ses çıkardı değil mi? O zaman ben vurduğumda birincideki frekansım ikinciden daha büyük olmalı. Peki, vurduğumda böyle. Üfleyelim. Üflediğimde ne olur? Üflediğimde de şöyle olacak. Şöyle biraz daha yukarıya alayım, kağıdı çıkmayabiliyor bazen aşağısı. Üflediğimizde de titreşen şey bu sefer içindeki hava olacak. E burada titreşen hava daha büyük, daha kalın. O zaman tam tersi bir durum gözlemlerim ben üflediğimde vurduğuma göre. E, ya buradan vururlar ya buradan vururlar. E, dikkat edelim. Şimdi sesin tınısına geleyim. E, bir gitarın sesi ve bir piyanonun sesi ya da bir kemanın sesini ayırt edebiliyoruz değil mi? Herkesin bir ses tonu vardır ya da benim ses tonumu da ayırt edebiliyorsunuzdur. Sesin tınısı deyince aklıma şu gelecek. Müzik aletlerinin seslerini ayırt etmeye yarayan özellik. Ben buna sesin tınısı diyorum. Şimdi bir de rezonans dediğim bir kavram var burada. Rezonans. Rezonans dediğim an şu an. Ee, mesela ben bir şeyi titreştiriyorum. Onun etkisiyle başka bir şey de titreşirse ben ona rezonans diyorum. Yani frekansları aynı olan kaynaklardan biri titreşince diğeri de titreşirse e, biz buna rezonans diyoruz. Örneği ne peki? Örneği şu. Bir opera sanatçısının cam bardağı kırması, e, bir jet uçağı geçerken camların titremesi ve bazen patlaması e, gibi gibi bir sürü örnek verebilirim. İşte bir e, tekrar söyleyeyim, frekansı eşit olan kaynaklardan biri titreştiğinde diğer kaynağın da bu etkiyle titreşmesine ben e, rezonans diyorum. Bu da önemli bir şey. Sonra on birinci sınıfta da tekrar e, bu konudan bahsedeceğiz zaten.
Şimdi depremden bahsedeyim biraz. Ses dalgası bu kadar arkadaşlar. Yani e, bundan sonrası tamamen soru çözmek. E, böyle ilerleyeceğiz. Şimdi deprem dalgasına geçiyorum. Deprem dalgalarının e, çoğu özelliği bizden çıktı artık. E, daha çok coğrafyaya koymuşlar bunları. E, biz çok ilgilenmiyoruz deprem dalgasıyla ama soru gelebilir. Nasıl gelebilir? İşte diyor deprem anında ne yapabiliriz, ne yapmayabiliriz falan diye. Ya da işte minik minik depremin büyüklüğü, depremin şiddeti e, ya da deprem çeşitleri sorularıyla karşılaşabilirim. Dediğim gibi coğrafyada karşılaşma olasılığım daha yüksek ama. Yer küreyi düşüneyim. Ee, tam burada depremin açığa çıktığı, depremin yer altında ilk oluştuğu noktaya ben deprem odağı diyorum. İşte buradan dalgalar çıktı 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 gidiyor buraya, gitti gitti gitti, yer küreye ulaştı. E, ulaştıktan sonra artık yüzeyi titreştirecek değil mi? İşte deprem odağının yer küredeki en yakın olduğu mesafe, işte atıyorum burası olsun. Şuraları daha geniş olsun. En yakın olduğu mesafe merkez üssüdür. Deprem odağının ilk oluştuğu noktanın yeryüzündeki en yakın yeridir merkez üssü, söyleyeyim tekrar. Burada deprem odağından çıkan dalgaların yer küreye ulaşması cisim dalgaları sayesinde olur. İşte bu bizim hissedemediğimiz de bazı hayvanların hissettiği dalgalar. Bizim hissettiğimiz yüzeydeki sarsıntılar. Bunu oluşturan şey de yüzey, oluşturan demeyeyim de e, burada dalgaları yayan şey yüzey dalgaları olarak adlandırılıyor. Şimdi ben yine size deprem çeşitlerini söyleyeceğim. E, kalktı diye boş vermişlik yok. Beni biliyorsunuz. E, o yüzden sismik dalgalar da denebilir deprem dalgaları. O yüzden buraya sismik dalga diyeyim. E, sismik kelimesini duyunca da bu neymiş hocam falan demeyin. Sismik dalgaları ikiye ayırıyorum. E, cisim dalgaları ve yüzey dalgaları diye. Kendi arasında bu arkadaşları ikiye, bu arkadaşı da ikiye ayırıyorum. Birincisi P dalgaları, sonra S dalgaları, sonra love, bildiğiniz aşk dalgaları. Bir de Rayleigh var. Rayleigh dalgaları. Ee, hani aşk yakar yıkar, oradan gelebilir aklınıza. <laughs> P dalgaları boyunadır. Sadece farklarını söyleyeceğim. Bu eninedir. Ee, Love dalgaları boyunadır. Bu Rayleigh en fenası. Hem enine hem boyunadır.
E, dalgaları enine boyuna diye kıyaslarken e, şöyle bir şey yapmıştık. E, su, yay ve depremi hem enine hem boyuna almıştık. Şimdi anlayacaksınız işte neden hem enine hem boyuna davranabildiğini. Farklı çeşitler var. O yüzden çok hızlıdır. E, hızlıdır. O kadar değil ama e, hızlıdır. Bu yavaştır. Çok yavaştır. Yani ben bunların hızlarını kıyaslarsam şöyle bir şey oluyor bakın. V P büyük, V S büyük, V L büyük, V R. Pisiler diyorum ben buna. Böyle kalabilir aklınızda. Hani ben benim dersimde çıkmasa bile belki coğrafyada da işinize yarayabilir. Katı, sıvı, gaz herkeste yayılabilir. Katılarda yayılır sadece. Ee, bunu özellikle hayvanlar hissediyor. Yıkıcılık özelliği az bunların. Ee, yıkım etkisi çok. En fazla yıkım etkisine sahip olan şey bu. Bu yerde yarılmalara sebep oluyor. Bu da e, <laughs> hem yatay hem düşey hareket ettiriyor yeri. Çok enerji taşıyor. Yıkım etkisi en fazla. Yuvarlanma hareketi yapıyor. Böyle çok değişik bir şey bu. Yani e, şöyle düşünürsem hani böyle bir hareket yapıyor. Böyle spiral hareket yapıyor. Yani e, çok değişik bir dalga çeşidi bu. En fazla zarar veren bu arkadaşlar. Şimdi gelelim e, biraz da buradaki tanımlara. E, sismik dalga dedik ya, sismik bize depremi çağrıştırsın. Burada sismoloji. Ben sadece isimlerini yazacağım, söyleyeceğim bunları. Ee, onunla zaman kaybetmeyelim. Sismograf, sismolog. Daha da gelmiyor <laughs> şu an aklıma. Sismoloji deprem bilimidir. E, sismograf e, bu depremi kaydeden alet. Sismolog da deprem e, bilimcisi diyebilirsiniz. Bununla oluşan, uğraşan bilim adamlarına sismolog diyorum. Şimdi burada iki tane ölçeğim var benim. Birisi Richter ölçeği. Diğeri de e, Magellan ölçeği. Yani Mercalli, Magellan nasıl görürseniz her türlü çıkar karşınıza. Mercalli ölçeği diyorum. Şimdi Richter ölçeği dediğim şey depremin büyüklüğünü ölçer. Yani o hani bizim konuştuğumuz beş nokta dört bilmem ne falan dediğimiz şeyler var ya. İşte o e, depremin merkezine açığa çıkan enerji yani büyüklüğü ölçer. Şimdi büyüklüğü ölçer dedim, yazamadım <laughs> şunu da. Büyüklüğü ölçer işte bir ile dokuz arası ama işte dokuzu aşanlar oldukça tabii bu değer büyüyebilir. Ee, burada şöyle bir durum var. Önemli bir durum bu. Mesela beş büyüklüğündeki deprem işte atıyorum ee, bir şiddetinde diyelim.
Her birim arttığında enerji yüz kat artıyor. yedi şiddetindeki bakın on kat artıyor. Pardon, yüz dedim biraz önce. on kat arttı on oldu. on kat arttı yüz oldu. Yani yedi noktada taşıdığım enerji yüz kat daha büyük oluyor sarsıntı enerjisi. Aman diyeyim, her bir e, oynadığında onar onar büyüyor taşıdığım enerji, Allah korusun diyelim burada. Şimdi Mercanli ölçeği dediğim şey de e, bu depremin yıkım etkisiyle alakalı bir şeydir. Yani böyle Roma rakamları da gösterilir. bir ile işte on iki aralığında e, en son benim bildiğim. E, bu rakamlarla gösteriliyor. Bina ve insanlar üzerindeki hasarı ifade eder. Yani atıyorum altı nokta deprem oldu büyüklüğünde bir Richter ölçeğinde ölçüldü. altı nokta büyüklüğünde bir deprem oldu ve Türkiye'de bir sürü yer hasar görmüşken e, aynı deprem Japonya'da oluyor. Adamların hiçbir şey olmuyor. E, Mercanli ölçeği tamamen bunu belirler. E, şehirden şehire değişir. Şimdi e, en son bir şeyim kaldı. O da deprem çeşitleri. Sadece şöyle şuraya minik bir yazacağım onu. E, ekranda da umarım şöyle yaparsam gözükebilir. Tektonik deprem var, var. Tektonik depremler, volkanik depremler var. Çöküntü depremler var. Bir de öncü, artçı deprem. Artık hani o kadar çok deprem e, konuşuluyor ki. E, bu, bunları zaten öncü, artçı falan hepimiz biliyoruz. E, tektonik deprem levhalarının birbirine sürtünmeleri ve birbirine göre hareketi sonucunda oluşan deprem. Volkanik deprem, volkanik püskürmeler sonucunda oluşur. Çöküntü deprem, e, çözünebilen kayaçların çözülmesi sonucu oluşur. İşte yeraltı boşlukların çökmesi sonucunda oluşur. Öncü biliyoruz, ana depremden önce olan deprem. E, artçı depremde artık deprem oldu. Kayalar, kayaçlar yerine oturuyor. O zaman olan depremlere diyorum. Ee, bahsetmediğim bir şey var. O geldi aklıma. Fay ve fay hattından bahsetmedik. Fay dediğim e, yer kabuğunda oluşan e, arazi kırığına fay diyoruz biz. Fay hattı da bu kırığın başladığı yerden bittiği yere olan mesafe. E, ses ve deprem dalgaları bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra artık optikleri çekmeye başlayacağım. Ee, ama umarım bu dalgalar kısmında bir sıkıntı olmaz. Çünkü gerçekten önemli bir konu bu. Ee, mutlaka T Y T'de karşılaşacağım bir konu. Ee, kaçarı yok. Yani adamlar mutlaka deprem, e, ses, su, yay, herhangi bir <laughs> dalga ile ilgili soru soruyor. Ee, sorularınızı çözün. Yine sorularınızı siz çözdükten sonra e, konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.